Herkese tekrar iyi geceler diyorum. Altın fiyatları. Evet, altın fiyatlarının kapanışı bugün gün içinde nereden bir alış önermiştik? bin iki yüz seksen altıdan ve bütün hedeflerimize ulaştığını görüyoruz. Dolayısıyla altın şu an için kırmızı önemli direnç bölgesi. Yarın burayı ihlal eder mi? İhlal edebilir. Hatta yukarıda bin üç yüz on beş ihtimali isteği var mı? Var. Bundan da bahsetmiştik. Şu anki kapanışa baktığımızda bin üç yüz iki. Hemen altın fiyatlarında bin üç yüz ikiyi alalım. bin üç yüz iki diyoruz. Hemen bin üç yüz iki kapanışını aldığımızda haftalıklarda bin iki yüz doksan üç üzerinde kaldığı müddetçe bin üç yüz üzerini ve bin üç yüz ve üzerini deneme isteğinden bahsetmiştik. bin üç yüz dokuz potansiyel hedef olabilir demiştik. Nereyi gördü? Tam görüldüğü üzere bin üç yüz sekiz seviyesi görüldü. bin üç yüz dokuz neredeyse. Şimdi bin üç yüzün üzerinde olduğu müddetçe burayı denemek isteyecektir. Hatta bunun üzerinde bin üç yüz on yediyi deneyebilir mi? Evet, deneyebilir. bin üç yüz üzerinde bir kapanış söz konusuydu. Yarın bin iki yüz doksan dokuz bin iki yüz doksan sekiz artık önemli direnç, destek bölgeleri. Bu bölgeler üzerinde kalmak isteyebilir ancak çok önemli kırmızı hareketli ortalama. Bakın bir gün önce bin üç yüz sekiz, bugün en yüksek bin üç yüz altı altmış, yani kademe kademe aşağıya çekildiğini görüyoruz. Yarın bu seviye bin üç yüz dörtlere denk geliyor. Yani bizim tablomuzda bin üç yüz dört üzerinde eğer şöyle saatlik hareketler görecek olursak bin üç yüz altının üzerine deneyip bin üç yüz on üç denemesi gün içinde olabilir mi? Evet, böyle bir ihtimal var. O da bin üç yüz dokuz üzerinde günlük kapanışta bin üç yüz yedi anlamına gelecektir. Şu an için bu isteğin devam ettiğini söyleyebiliriz. Tablo çok uzun bir süredir ilk defa e, negatif tabloyu bırakıp pozitife geçecek izlenim veriyor. Bu olumlu. Daha önce biz H D T R, yani Halil Dalga Teorisi göstergemize göre ne demiştik? Artık bu bölge e, ons altında bin iki yüz elli bölgesi güvenli alım bölgesi, güvenli bölge. Dolayısıyla buradan düşük açıyla olsa kontrollü bir yükseliş ve bunun hızlanması için de zamanla hızlanmasının nokta, hızlanması noktasında yorumlar yapmıştık. Bunun gerçekleştiğini görüyoruz. Şu an için pozitife geçecektir. Pozitife geçmesi demek yukarıda bin üç yüz on yedileri tekrar denemesi anlamına gelecek. Neden bin üç yüz on yedi? Çünkü aylıklarda bin iki yüz doksan yedi üzerinde kaldığı müddetçe bin üç yüz on yediden bahsetmiştik. Buraya doğru istek şimdi biraz daha netleşmiş, hızlanmış durumda. Gün içinde tabii biz sizlerle yine gerek seanslıklara baktığımızda seanslıklarda şu an için evet biraz sıkışma hareketi söz konusu olacak gibi gözüküyor. Yani yukarıyı zorlaması biraz zor olacak. E, cümle biraz düşük oldu ama yukarıyı zorlaması biraz zor olacak.
diyoruz. bin üç yüz dört üzerinde eğer e, kapanışlar oluşacak olursa, saatlik kapanışlar oluşacak olursa bin üç yüz altı gündeme gelecek. bin üç yüz altı üzerindeki saatlik kapanışlarda bin üç yüz on üç bin üç yüz on yedi ihtimali giderek artacaktır. Ama bin iki yüz doksan sekiz artık önemli destek olarak karşımıza çıkıyor. Ben herkese iyi geceler demeden önce bu sefer petrol fiyatlarına geliyorum. Evet, petrol fiyatları e, gerçekten Brent petrol beklediğimizden çok daha zayıf, çok daha e, alt noktalara doğru geri çekildiğini gördük ki bizim beklediğimiz bu bölgede bir destek olabileceği, tepki verebileceği yönündeydi. Ama zayıflama devam ediyor. Son iki günlük tabloya baktığımızda rakamlar aynı, bir değişiklik yok. Dolayısıyla aslında aynı rakamları gösteriyor. Geçmişe baktığımızda önemli destek bölgelerinde burada tutunabilir mi? Evet, burada artık şöyle bir e, tablonun en yüksek en düşük trend hareketlerine baktığımızda, evet, burada yatay banttan dikkate aldığımızda destek bölgesi gibi karşımıza çıkıyor. En azından şu anki e, durumda burayı destek yapıp buradan tepki verebilir mi? Yarın bir tepki söz konusu olabilir. Tarım dışı istihdam verisiyle kırk sekizlerin üzerinde tekrar kırk dokuzlar denemesi söz konusu olabilir. Ama biz artık alt, e, petrol fiyatlarında önemli bir dip sürecinin tamamlandığını, e, zaman zaman belki önümüzdeki hafta Amerikan seçimlerinden sonra bu bölgeye dokunduktan sonra tekrar hızlı bir elli dolarların üstüne hareket görebiliriz ki böyle bir durumda gerçekten petrol fiyatları e, bu sefer elli beş altmışları konuşacağımız bir süreci gündeme getirebilir. Petrolü bu anlamda önemsiyoruz. NYMEX petrole baktığımızda hemen hemen burada da görüntü aynı, değişen bir şey yok. Yataydan gelen bir destek bölgesi, o biraz daha aşağıda ama sonuç itibariyle tepeler baktığımızda son dönemin e, hatta şunu söyleyebiliriz. Son e, yanılmıyorsam şuradan alalım. Baktığımızda elli doksan iki elli ikinin üzerine çıkmış. E, iki bin on beş Temmuz'dan beri en yüksek seviye test edildi. Bu önemli. Gelen satış daha önceki diplerin üzerinde büyük ihtimalle olmaya çalışacak, oluşacaktır. Bu bölge olduktan sonra seçimlerden sonra yukarı ihtimal söz konusu olabilir NYMEX petrolde de. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Petrolle ilgili herkese iyi geceler.